Haber merkezinden Nora TV ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Türkiye'nin ve Aksaray'ın en sıcak başlıklarından derlediğimiz ana haber bültenine başlıyoruz. Beklenen asgari ücret açıklandı. Gözler artması beklenen ücret sonrasında Başkan Erdoğan'a çevrildi. Partisinin grup toplantısında asgari ücret zammına değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, çalışmalarımızı enflasyona ezdirmeme sözüne bir kez daha sadık kaldık. Bu rakam 2024 yılına göre net %30 artışa tekabül ediyor dedi.
10 Aralık'ta görüşmelerine başlayan Asgari Ücret Tespit Komisyonumuz biliyorsunuz çalışmalarını dün tamamladı. 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücret miktarını 22.104 lira olarak belirledi. Bu rakam 2024 yılına göre net %30 artışa tekabül ediyor. Devletimizin asgari ücretli başına işverene verdiği destekse 700 liradan 1000 liraya yükseldi. Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüze bir kez daha sadık kaldık. 2002'de 184 lira, yani döviz bazında 126 dolar olan asgari ücret son artışla birlikte 628 dolara çıkmış oldu. Yeni asgari ücretin çalışanlara ve işverenlere hayırlı olmasını diliyorum. Duydum ki CHP bugün galiba meclise de gelmeyecekmiş. Yolları açık olsun. Biz 22 yıl boyunca ne yaptıysak muhalefetin engellemelerine rağmen yaptık. Onlara rağmen başardık. Parlamento millete hizmet mekanıdır. Buradan kaçış olmaz. Değişim, normalleşme, siyasi olgunlaşma yönünde muhalefet cenahında ne hazindir ki bugüne kadar hiçbir gelişme göremedik. Bütçe görüşmeleri sırasında takındıkları uzlaşmaz tavır bunlardan ne köy ne de kasaba olacağını gösteriyor. Varsın onlar yanlışta ısrar etmeyi sürdürsün. Biz işimize bakacağız. Milletimize hizmet etmeye odaklanacağız. İstikrar içinde büyümeyi ve kalıcı sosyal refah artışını amaçlayan daha müreffeh, Daha güçlü bir Türkiye vizyonunu hedefleyen 2025 yılı bütçemizi aziz milletimizin de sahiplenmesiyle hayata geçireceğiz. Günden beri tam desteğimizi alan ekonomi programımızın semerelerini toplamaya başladık. Enflasyon düşüyor. İhracatımız yükseliyor. Cari açığımız geriliyor. İstihdamımız artıyor. Sanayide çarklar dönüyor. Turizm inşallah rekora koşuyor. Uluslararası yatırımcıların ülkemize ilgisi artıyor. Büyümemiz 17 çeyrektir kesintisiz devam ediyor. 2024 yılın 3. çeyreğinde 1 trilyon 260 milyar dolar ekonomik büyüklüğe ulaştık.
Balıkesir'de patlayıcı üretim fabrikasının patlamasının hemen sonrasında 11 ölü 7 yaralı açıklanmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hemen ardından Balıkesir'e gitti ve patlayıcı üretim fabrikasında meydana gelen patlamada 11 kişinin hayatını kaybettiğini, 7 kişinin de yaralandığını açıkladı.
Başımız sağ olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yakınlarına, ailelerine, buradaki mesai arkadaşlarına, tüm Balıkesir'imize ve ülkemize başsağlığı diliyorum. Sabahleyin bu olayı ilk valimizden duyunca hemen Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz ettim. Müteahhit defalarda bilgi arz ettik. Halen de buraya gelmeden önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın son bilgileri arz ettik. Büyük üzüntü duyduğunu ve bütün süreçle ilgili de devamlı bilgi arz ediyoruz bakan arkadaşlarımıza beraber. Söylemek istediğimiz şu değerli arkadaşlar. Önce 12 olarak açıklanan vefat sayısının şimdi 11 olduğunu sizlerle paylaşıyoruz. Takdir edersiniz ki bu üretim tesisindeki patlamanın tesiriyle vücut bütünlüğüyle ilgili oradaki gelinen nokta arkadaşlarımızın 12 olarak söylemek durumunda kaldılar. Ama nihayetinde Bursa'ya Adli Tıp Kurumu'na, Adli Tıp Grup Başkanlığı'na gönderdik. Az önce Bursa'daki hem Ramazan Başsavcımızla hem Adli Tıp Kurumu oradaki grup başkanımız Samet Bey'le görüştüm ve net olarak onların ifade ettiği, az önce de ifade ettiğim gibi maalesef 11 vefat rakamı. Yani 12 değil, vefat sayımız 11 değerli arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, 8'i kadın, 3'ü erkek olmak üzere.
Yaralılarımız var. 7 yaralımız var. İkisi gözlemsel olarak hastanelerde ama 5'i yatarak tedavi görülüyor. Şunu ifade edeyim. Sağlık İl Müdürümüzle de burada görüştük tekrar buraya gelmeden. Bu hastalarımızın hayat tehlikeleri yok. Durumları iyi. İnşallah yakın süreç içerisinde tedavilerinden sonra onları da tekrar ailelerine taburcu etmek en büyük arzumuz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yangının sebebiyle ilgili değerli basın mensupları, bunu araştırıyoruz. Evvel emirde ilk valimiz, buradaki güvenlik birimlerimizi, emniyetimiz, jandarmamız yapmış oldukları tespit, ilk tespitte bunu zaten kamuoyuna paylaştılar. Sabotaj ihtimali yok. Böyle bir değerlendirme tespit edilmedi. Ama yangının sebebiyle ilgili Cumhuriyet Başsavcımızla beraberiz. O da az önce ifade ettim. Buradaydı. Başsavcı vekili ve 4 savcı arkadaşıyla beraber gerçekten titiz bir çalışma yapıyor. Konusunda uzman, dalında uzman ve burada olması gereken kaç uzman gerekiyorsa onlardan bir bilirkişi heyeti oluşturmuş. 7 arkadaştan oluşuyor bu bilirkişi heyeti ve her biri fabrikada çalışıyorlar. Bu tespitlerini ön rapor haline getirdikleri zaman başsavcılığa bunu arz edecekler ve takdir edersiniz ki başsavcılık bu yangın patlama sebebiyle, düzeltiyorum, patlama sebebiyle bilirkişi heyetinin kendisine vermiş olduğu o ön rapordan sonra sizlerle, yani kamuoyumuzla, medyamızla bu sebebin ne olduğunu hep beraber öğrenmiş olacağız.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu 22.104 lira olarak açıklanan 2025 yılı asgari ücretine dair sadaka bile değil dedi. Erdoğan'a seslenen Dervişoğlu, sarayın penceresinden halkın sofrası gözükmez ifadesini kullandı.
Geçen yıl Ocak ayında belirlenen 17 bin lira bugün alım gücü itibariyle en iyi ihtimalle o günün 12 bin lirasına düşmüştür. Enflasyon vatandaşın alın terini, emeğini alıp götürmüştür. Mazot 44 lira, simit 15 lira, en ucuz et 400-500 lira. Dün akşam saatlerinde yine oldu bittiye getirip asgari ücreti ilan ettiler. Yani bu aceleye getirmelerinin sebebi herhalde bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısında Cumhurbaşkanı'nın konuşacak olmasıdır. Belki bu asgari ücretin üzerine Bir şeyler ekler diye umut ediyordum ama asgari ücreti kendi sosyal medya hesabından paylaşınca ona dair umutlarımı da yitirdim. Açlık sınırının 21 bin lira, yoksulluk sınırının ise 72 bin lira olduğu bir ülkede işçiye reva görülen 22.104 lira sadaka bile değildir. İlan edilen artış oranı hiçbir yaraya merhem olmayacaktır. Ocak ayı itibariyle gelecek zamlarla birlikte daha ilk ayında yine kuşa dönecektir. Asgari ücret sanki bir derde çare olacakmış gibi sosyal medya hesabından millete duyuran Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Sarayın penceresinden halkın sofrası gözükmez. Bari Orhan Gazi'nin nasihatine kulak ver. Halkıma yoksulluk musallat olacaksa önce benim haneme konuk olacak diyor. 28 bin liranın altındaki bir ücretin rasyonel olmayacağını söyledik. Düşüncelerimizi ziyaret ettiğimiz işçi ve işveren sendikalarında, meydanlarda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve katıldığımız her programda ifade ettik. Enflasyonun vatandaşı ezdiği bir ekonomik düzende asgari ücrete yılda iki kere zam yapılmasının zaruretine işaret ettik. Bu sadece bir vatandaşlık hakkı değil, aynı zamanda da bir insan hakkıdır. İktidarın diplomasi gösterileri vatandaşın karnını doyurmamaktadır. Türk milletinin alın teri de en az kanı kadar kıymetlidir. Bu noktadan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi gençlere gelecek, çalışanlara umut, emekçiye refah verme niyetinde olmadığını açıkça göstermiştir. Bakınız, Mehmet Şimşek göreve başladığı günden itibaren milletimiz iki kelime ile yatmakta ve o iki kelimeyle uyanmaktadır. Zam ve vergi. Elbette ki zam maaşlara değildir. Vergiler de iktidarın zengin ettiklerine değildir. Hesabı kitabı bir türlü tutturamayan, bütçe açığını kapatamayan, yolsuzlukların, yasakların, yoksulluk ve yoksunlukların iktidarı çözüm diyerek vatandaşımın delik deşik hale getirdiği cebini kurcalamaktadır. Ben buradan sesleniyorum. Çekin artık vatandaşın cebinden ellerinizi. Bırakın artık vatandaşın ümüğünü sıkmayı. Varsa cesaretiniz, yetiyorsa yüreğiniz, çıkın sokağa. Vatandaşın gözünün içine bakarak konuşun. Alacağınız her cevaba da hazır olun. Buradan size sesleniyorum. Bundan sonra uğradığı haksızlıklar için yollara ve meydanlara düşen herkesin yanında olacağız. İşçinin hak ve hukukunu savunmak üzere gerekirse grev yerlerinde grev gözcüsü olacağız.
FED faiz kararını açıkladı. Altın fiyatları düşüş gösterirken 18 Aralık'ta buluşan kurulun aldığı karar doğrultusunda FED faiz kararı açıklanmış oldu. Fed'in faiz indirimine gitmesi sonucunda ise altın fiyatlarında düşüş başladı. Aksaraylı kuyumcu Müjdat Gür ile yaptığımız röportajda ise altının şu anki piyasasında ve geleceğe yönelik yorumlarından bahsetti.
18 Aralık'ta toplanan Fed faiz kararını açıkladı. Faiz indirimine gidilmesiyle birlikte has altın fiyatlarında düşüş yaşandı. Fed'in aldığı bu karar piyasalarda hareketliliğe neden olurken kuyumcu Müjdat Gür altın fiyatlarındaki dalgalanmayı değerlendirdi. Gür, mevcut piyasanın belirsizlik taşıdığını belirterek altın fiyatlarının gelecekteki seyrine dair önemli yorumlamalarda bulundu.
Altın fiyat bilgilendirmesiyle alakalı olarak şöyle bilgi vereyim. Yakın zamanda FED kararı açıklandı. FED kararından önce yaklaşık olarak has birim fiyatı 3020-3030 civarlarındayken şu anda has yaklaşık olarak şu anda güncel fiyatı 3007 lira. Yani bayağı bir geri çekti diyebiliriz. Has fiyatına bağlı olarak ve ons fiyatına bağlı olarak bunları da geri çekme oldu. Şu an için Aksaray Sarraf ve Kuyumcular Derneği fiyat listesinde eski çeyrek 5022 lira, gram 24 şu anda 3097, 22 ayarda 3863 lira.
Peki önümüzdeki süreçte ne bekliyoruz? FED kararından önce yüksekti. FED kararından sonra düştü. Şu anki beklentimiz nedir?
Şöyle söyleyeceklerim tabii ki yatırım tavsiyesi değil, lakin takip etmiş olduğumuz ekonomistler ve yazarlarla alakalı şöyle bir bilgimiz var. FED kararı öncesinde dediğim gibi 3020-3030 bantlarında has fiyatı varken şu anda dediğim gibi güncel fiyatı 3007 lira. Kimine göre yılbaşı yaklaşmadan yılbaşından sonra çok büyük bir yükselmeler beklenirken aksine şu anda bir düşüş gerçekleşti. Alım fırsatı diyebiliriz aslında.
Efendim malumunuz 5 gün sonra yılbaşı. Yılbaşı hediyesi almak isteyenler geliyor mu buraya? Yılbaşı için sevdiklerine hediye almak isteyenler neler alıyor, neleri tercih ediyorlar?
Ya aslında şöyle tabii ki gelen oluyor lakin daha çok yatırım için, yatırım amacıyla geliyorlar daha çok. Tabii almak isteyenler için de yüzükler, künyeler, kolyeler, bütün seçenekler mevcut. Bütün herkesin gönlünden geçen tüm güzellikler onlar olsun. 2025'te hep mutlu olsunlar, sağlıklı olsunlar ve bol kazançlı bir yıllar olsun onlar için. <laughs>
Asgari ücret 2025'te 22.104 TL olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan dün gerçekleştirdiği basın toplantısında 2025 yılı 1 Ocak tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücreti 22.104 TL olarak duyurdu. Bu açıklama üzerine Aksaraylı vatandaş röportajda yeni asgari ücreti değerlendirdi.
Esas olan her çalışanın emeğinin hakkını yaptığı işin niteliğine uygun şekilde almasıdır. İşverenlerimiz açısından da hak olan emeği gerçek değerinde ücretlendirmektir. Unutmayalım ki hakkaniyetle verilen her ücret aynı zamanda işletmelerin de bereketini ve verimliliğini arttırır. Şimdi 2025 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2024 yılında net asgari ücret devletimiz tarafından verilen 700 lira asgari ücret desteğiyle birlikte 17.002 lira olmuştu. Şimdi de 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Her bir asgari ücreti için devlet olarak verdiğimiz asgari ücret desteğini de 700 liradan 1000 liraya çıkarttık. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, dün gerçekleştirdiği basın toplantısında 2025 yılı 1 Ocak tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücreti 22.104 lira olarak duyurdu. Bu açıklama üzerine Aksaraylı vatandaş ile yaptığımız röportajda yeni asgari ücreti değerlendirdik.
22 az.
Ne kadar olması lazımdı?
En azından 29, 28'in üzerinde olması lazım diye. Bunun demesiyle olmaz ki vatandaş yani hiç ev kirasını ödeyemiyor yazık. Var mı öyle ev kirası olmuş? O 28 milyar ev kirası tutmuşlar, 28'e yazık adam. İşçi kesimlerde hadi kiraya otursun bana, hadi kirası var mı ödesin, ev haklarını ödeyebilir mi?
Valla bilmiyorum, genel biraz az gibi gözüküyor. Böyle konuyu pek takip etmedim ben, burada kalmıyorum. Ama en az bir 30 üzerinde olmalıydı. Yani 28-30 üzerinde olmalıydı.
Ya şimdi bir enflasyon var. Enflasyon olduğu için de mecburen yani yeter yetmez bilmiyorum ama insanlar tabii ki mağdur durumda. Biraz daha yükselmesi daha iyi olurdu. Yani normalde yani 30 lira olması lazım diye düşünüyorum ben.
Abi bence az ama yani nasıl desem fazla artarsa da enflasyon artacak. Normal Aksaray için yeterli, İstanbul için yetmez bence. Benim fikrim.
Şükretmemiz lazım.
Çok az. Böyle bir adalet olur mu şu ülkede? 22 bin lirayla çocuk mu kandırıyorsun kardeş? He? Burası Aksaray, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Çoluk çocuk hakkını alamıyor, istediğini alamıyor. Çocuk parasını normal alamıyorlar. Asgari ücret 12 bin lirada vergi nasıl ödesin daire parasını? Benim gördüğüm fiyat Türkiye adaletine göre Avrupa standartlarına olması lazımdı. Bir insanlık olarak 35-40 aralarında olsaydı vatandaş rahat ederdi.
50 devirsen bu işçiler doymaz.
Doyardı.
Doymaz. 100 devirsen gene doymaz. Çünkü şükrü kaybettik biz.
Konuşmuş sen de kardeşim bana bakma.
Tamam mı?
Siz nasıl buldunuz efendim fiyatı?
İşte şükretmemiz lazım. Gayet güzel yani.
Nereye de şükredeceğiz ya?
Şükretmemiz lazım kardeşim. Allah daha elimizden alır.
Ama nereye de şükredeceğiz ya?
İyi vallahi iyi.
Hanıma konuş.
İdareli harcasına bol yiyecekler necik ız yesinler.
Kocaeli'de kamusal alanlara zarar verenler görüntülendi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi il genelindeki kamusal alanlarda kullanılan asansörlere zarar veren kişilerin görüntülerini kamuoyuyla paylaştı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde kimliği belirsiz şahısların asansör kamerasına sigara söndürdüğü, tavanını sökmeye çalıştığı ve lambaları, elektrik kutusunu dahi yerinden çıkardığı anlar dikkat çekti.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi il genelinde kamusal alanlarda kullanılan asansörlere zarar veren kişilerin görüntülerini paylaştı. Görüntülerde kimliği belirsiz kişilerin asansörün kamerasına sigara söndürdüğü, tavanını sökmeye çalıştığı, tekme attığı, lambasını söktüğü ve elektrik kutusunu söktüğü anlar yer aldı. Büyükşehir Belediyesi tarafından sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda ne desek bilemedik. Kendimize zarar vermekten ne zaman vazgeçeceğiz? Ortak alanlara verilen zarar milli servetimizi, emeğimizi ve geleceğimizi de yok ediyor. Birbirimizin hayatını zorlaştırarak nereye varabiliriz? Bu şehir hepimizin, sahip çıkmak hepimizin görevi ifadelerine yer verildi.
Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçak kazası, 62 yolcu taşıyan uçak Aktau'a düştü. Bakü-Grozny seferini yapan Azerbaycan Hava Yolları'na ait Embraer 190 tipi yolcu uçağı Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarına düştü. Uçakta bulunan 62 yolcudan 28'i, ikisi ise çocuk olmak üzere sağ olarak çıkarıldı.
Bakü-Grozny seferi yapan Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağı Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında düştü. Uçakta 62 kişinin bulunduğu, ikisi çocuk 28 kişinin kurtarıldığı belirtildi. Uçağın düşme anı ve yolcuların sağ kurtulduğu anların görüntüsü ortaya çıktı.
Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakü-Grozni seferini yapan Azerbaycan Hava Yolları'na ait Embraer 190 tipi yolcu uçağı Aktau şehri yakınlarında düştü. Uçak düştükten sonra alev aldı. Olay yerine Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı 52 personel ve 11 araç sevk edildi.
Tunceli'de köpek saldırısı, yaşlı kadın tedavisinin ardından taburcu edildi. Tunceli'nin Güleç köyünde küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan bir komşusuna ait köpeklerin saldırısına uğrayan 65 yaşındaki Hikmet Tokmak ağır yaralandı. Sabah saatlerinde meydana gelen olayda vücudunun çeşitli yerlerinde ısırılan Tokmak, Tunceli Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındıktan sonra taburcu edildi.
Tunceli'de bir besiciye ait köpeklerin saldırısında ağır yaralanan kadın tedavisinin ardından taburcu edildi. Kent merkezine bağlı Güleç köyünde dün sabah saatlerinde 65 yaşındaki Hikmet Tokmak'a küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan komşusunun beslediği 7 köpek saldırdı. Köpeklerin ısırması sonucu vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Tokmak, kaldırıldığı Tunceli Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından taburcu edildi. Tokmak, il merkezindeki diş hastanesine gelmek için köyün çıkışına doğru yaklaşık 200 metre kadar yürüdüğünü söyledi. Tokmak, saldırısı sonrası ayakta duramadığını ve köye gelen taksiyle direkt hastaneye kaldırıldığını dile getirdi.
Daha yeni bir aydır gelmiş oraya. Yabancıydı yani. Bu bizim köylü değil. 7 tane köpek besliyor. O anda köpekler havladı. Kimse yoktu. Ben hoş dedim, hoş dedim. Onlar durmadılar. Sonra hepsi benim üstüme çullandılar. Beni düşürdüler yere, yerden sürüklediler. Benim elbiselerim halen orada yerinde. Beni orada yerden yere çektiler. Böyle sanki de kurtlar hayvanı yer gibi. Aynen öyle yaptılar beni. Bağıra bağıra ta yukarı köyde duydular. Onlar daha duymadı. Ve 15 dakika geçti yer belki. 1,5 saat neredeyse acilde müdahale ettiler. 1,5'da zaten şeyde kaldım. Ameliyathanede. Dikişler atıldı. Bayağı atılmış yani. Belki de 30-40 tane var. Belki fazladır da benim. Bilmiyorum. Mağduriyetimi de gene isteyeceğim. Bak ben mağdurum. Ben belki de bir iki ay ben iş yapamam.
Haberin merkezinden Nora TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatinde görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.